Sevgili izleyenlerimiz, Tekkeköy ilçesindeyiz. Tekkeköy mağaralarında Sayın Hayati Tekin'le birlikteyiz sevgili izleyenlerimiz. Sayın Başkanım, Tekkeköy mağaraları insanoğlunun yeryüzündeki serüveniyle birlikte başlıyor.
Evet.
Ve o günden sonra da burada o günden bugüne kalan kalıntılar Tekkeköy ilçesinde büyük bir miras olarak karşımızda duruyor. Bu mağaralarla ilgili sizden bilgi almak istiyoruz. Tarihi nedir?
Buradaki tabii tarihin derinliğini ortaya çıkarabilmek için bilimsel çalışmalar, kazılar yapılıp devam edilmesi lazım. 1941 yılında yapılan kazılar neticesinde burası tespit edilmiş. Daha öncesinde de Alman arkeologların bu vadiyle ilgili bir ön yazısından yola çıkılarak Ankara Üniversitesi'nin 1941 yılında yapmış olduğu kazı çalışmaları neticesinde buraları ispatlanmış ve bilimsel bulguları tespit edilmiş. Burası 360 bin metrekarelik bir alanda milattan önce o 1941 yılındaki tespitlere göre ki orada yine hocaların, profesörler kurulunun yapmış olduğu değerlendirmenin neticesinde milattan önce 10 bin ila milattan önce 60 bin yılları arasını kapsayan, elbette ki milat 10 binden sonraki zaman dilimlerinde de bu da Hititler, Frigler yaşamış. Ama sizin de biraz önce bahsettiğiniz gibi gerçekten de ilk insan türevi diyebileceğimiz insanoğlu bu bölgelerde hayat bulduğu ve Karadeniz'de bilinen, en azından Karadeniz'de bilinen ilk yerleşke. Bundan başka da Karadeniz'de bilinen bundan sonra başka yerleşke de yok.
Sayın Başkanım, çok değerli bir miras bu.
Evet, kesinlikle.
Samsun için çok değerli bir miras.
Tüm dünya için değerli bir miras. Çünkü insanlığın doğduğu nokta diye denebilir yani bir nevi. Onun için gerçekten önemi çok büyük. Sizin de anlayabileceğiniz gibi yani burada böyle çok ihtişamlı ya da işte ne bileyim böyle ayakta nasıl duruyor diye mucizevi mağaralar falan aramamak lazım. Burası doğal oluşumlar neticesinde, yani rüzgarların, karın, güneşin etkisiyle oluşmuş olan taş kovukları diyebiliriz. İnsanlar burada tabii ki kale yapmışlar, merdivenler yapmışlar. Bu düz, şu anda piknik sahası olarak işlettiğimiz bu düz alüvyonlu ovayı işlemişler. Yukarıdaki mağaralarda onların yaşamına büyük bir kolaylık, ev ve barınma, hatta belki hayvanlarını falan koyma imkanı sağlamış.
Bu değerli mirasa Türkiye'nin ve Samsun'un bakış açısı nasıl?
Biz şimdi Samsun'u ve Türkiye'yi de suçlamak durumunda değiliz. Yani biz Tekkeköylüler olarak henüz bunun farkına varmamışız. Yani 1941 yılından bugüne 70, 72 yıl, 73 yıl geçmiş. Biz bu zamana kadar ilgilenmemişiz. Ama tabii ki pahalı bir yatırım. Göz önüne koyabileceğin çok böyle ihtişamlı şeyler olmadığı için de biraz öngörü ve bilinç gerekiyor.